Aykut Akın. Abdurrahman Filiz.
Sayın Divan, değerli konuklar, sayın meslektaşlarım. Hepinizi muhabbetle selamlarken bugün yirmi altı yıldır özgürlüğümüzden uzak, özgürlük kapısı açmak için bir grup çıkıp özgürlük yolumuzu açmaya ve demokratik bir meslek örgütü kurmaya azmetmiştir. Ne yazık ki despotik, antidemokratik, hukuka muğayyer bir tüzükle grubumuzu engellediler. Değerli meslektaşlarım, eski tabirle bir kelam vardır. Düştü kemali yok, çıkmış irşad-ı avama. Türkçesini açıklayın. Zaten biraz da az okuyorsunuz ya, her kelimelerini de az anlıyorsunuz zannediyorsun. Altı tane makale yayınladım. Kaçınız okundu? Bak arkadaşım, kişi değilsiniz, kişi, kişi değilsiniz. Kişi demek ne demek? İradi eylemi kullanmak demektir. İradi eylemde yoksun bir topluluk tarihte görülmemiş. Yüz bin kişilik yüksek tahsil görmüş, yüksek tahsil erbabı insanı yirmi altı yıl seçme ve seçilme özgürlüğünde yoksun kalmış, hala da kavga ediyor. Niye kavga ediyorsun? Be arkadaş, senin daha kişiliğin yok. Kavga ettin, beş para etmez. Onun için iyi düşünün. Niye kavga ediyorsun? Özgür değilsin. Özgür. Bugün özgürlüğün yolunu açacağız. Zaten anlasaydın özgür olmuştun.
Abdurrahman Bey, zamanınız çok sınırlı. Millete cevap vermeye süreniz yok.
Bilgi ve teknolojinin rekabetin yoğun olduğu bir ortamda sanayicimizin rehberlik edecek dünya, dünyayı ve çağı iyi okuyabilen, finansal tabloları analiz ve yorumlayabilecek, geleceği güzel okuyan meslek erbabını ülkemize ve sanayicimize kazandırmak hedef, hedeflemekteydik.
Dünya pazarında ve piyasa rekabettir. Sanayici ve tüccarında rekabet avantajı sağlayan, sağlayan entelektüel bilgi ve birikime sahip, yorumlama kabiliyeti gelişmiş, strateji kararları geleceğe güzel, isabetli tahminler tutabilecek meslek erbabı herkes tarafından ihtiyaç duyuluyor. Sorunuz tahsilat sorunu diye kırılıyorsunuz. İlk önce bilgi, bilgi, bilgi. Bilgi olmadan kim size ne eyler? Sevgili meslektaşlarım, kurum kurarken hedefimiz şu: meslek enstitüsünü kurmak. Meslek enstitüsü, muhasebe ve denetim enstitüsünde master eğitimi aldıktan sonra üç yıl stajda mesleğe girecek. Meslektaşlara doktora ve master programı açık olacak ve dolayısıyla dünyayı iyi okumuş meslektaş olması gerekir. Sevgili meslektaşlarım, TÜRMOB'u mulga edeceğiz. Evvelallah yola çıktık, TÜRMOB'u mulga edeceğiz çünkü anayasaya aykırı. Anayasaya aykırı bir kurum olmamalı. Vicdansız kabul etmemesi lazım.
Lütfen toparlar mısınız Abdurrahman Bey?
Y M M'yi mulga edeceğiz çünkü Y M M ve TÜRMOB hukuksal ve etiksel meşruiyet sorunu vardır.
Abdurrahman Bey lütfen toparlayın.
Y M M'lerin yaptığı iş anayasanın yüz yirmi üçüncü madde, yüz yirmi sekizinci maddesine açıkça aykırıdır. Açın okuyun. Dolayısıyla Y M M'lerin yaptığı iş bir kamu görevidir. Kamu görevi anayasada ancak kamu hiyerarşisi içerisinde devlet memurları tarafından yapılmak zorundadır. Başka serbest meslek erbabı yapılması müsaade edemez. Yine söylüyorum, Vergi Kanunu iki yüz, bu kere iki yüz yirmi yedinci madde anayasanın bin dokuz yüz seksen yedi yılında iptal ettiği mükerrer ek yüz kırk birinci maddesinin aynısıdır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bir kanun,
Abdurrahman Bey,
Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bir kanunu bir daha ihdas edilemez.
son cümleyi alalım.
Sevgili, sevgili meslektaşlarım, bir dakikanızı rica edeyim.
Bir dakika arkadaşlar, bitiyor. Son cümle.
Yahya Bey'i tebrik ediyorum. Çok tebrik ediyorum. Niye? yüz bin, kırk bin akıllı insanı ak-, akılsız muamelesiyle bugüne kadar idare etti. Neden? Neden? Bir dakika. Neden?
Konuşmanız, konuşmanızı tamamıyla.
Neden?
Bilirsiniz.
Neden?
Arkadaşlar. Abdurrahman Bey lütfen cümlenizi söyleyeyim zaten. Evet. Abdurrahman Bey, düzeltin cümlenizi. Cümlenizi düzeltin.
Neden söylüyorum? Neden?
Arkadaşlar.
Neden?
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Evet, lütfen.
Neden? Çünkü Yahya Bey o kadar sizi idare etti ki hiçbiriniz söz bakardı, sesinizi yükseltemediniz. Onun için geri davranıldı.
Abdurrahman Bey. Abdurrahman, sözünüzü düzeltin lütfen. Size yakışmadı bu, sözünüzü düzeltin.
Peki, peki.
Evet.
Ya yani bir insan dedi ki demir masası onun sahasında değil.
Evet. Evet arkadaşlar, düzeltme yapılmıştır. Buyurun. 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 Teşekkür ederim.
Şahsına alma.
Lütfen. Tamam.
Ben hakaret etmedim.
Arkadaşlar, Abdurrahman Bey, kürsüyü terk edin lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kürsüyü terk edin lütfen. Teşekkür ederim.
Ben hakaret etmedim.
Abdurrahman Bey anlaşılmıştır.
Hakaret etmedim.
Abdurrahman Bey lütfen tamam.
Ben saygı duyuyorum.
Abdurrahman Bey tamam. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yerinize geçin. Lütfen yerinize geçin. Değerli arkadaşlar, müsaade eder misiniz? Abdurrahman Bey, Hülya Şeker arkadaşımız az önce konuştu. Lütfen dinleyin. Lütfen dinleyin. Lütfen dinleyin. Abdurrahman Filiz, Hülya Şeker arkadaşımız ayrı bir grup başvurusunda bulundular. Yönetim, denetleme ve disiplin adına listeleri tamdı. Delegasyonları eksikti. Dolayısıyla kendilerine hoşgörüyle söz de verdik. Ama bir hatalı konuşma yaptı ve özür diledi. Sizin takdirlerinize sunuyorum. Murat Kılıç, Şahin Fındıkoğlu, Muhammed Osman Bey, Murat Kılıç lütfen. Murat Kılıç lütfen yerinizden kalkmayın. Murat Bey geliyor. Hızlanalım lütfen. Üçer dakikayı aşmayacağız arkadaşlar. Kimsenin sabrını taşırmayalım, provokasyona gelmeyelim. Kimseye fayda sağlamaz. Genel kurulumuzu olgunlukla tamamlayacağız.